Schreiben Teil 2 yazma 2. bölüm mektup bölümü telc A2 sınavı için Antonia örneğini yapacağız beraber. Antonia örneğinin konusu Fahrradtour, yani Antonia bisiklet turu. Bununla alakalı iki tane örnek yapacağız beraber. Bu örneklerden yola çıkarak siz kendi metinlerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu bağlamda kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Böylelikle video algoritma tarafından yukarılara taşınır ve biz daha çok kitleye ulaşmış oluruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. A2 sınavına giren, B1 sınavına giren, yani genel olarak TELC sınavlarına giren arkadaşlardan ricamdır. Sınavdan çıktıktan sonra yorumlara çıkan konularla alakalı bilgi verirseniz diğer arkadaşlarımıza yardımcı olmuş oluruz. Aynı zamanda sınav sonucunu alan arkadaşlar da yorumlara yazarsa çok sevinirim. Şimdi öncelikle görev tanımına bakalım. Görevimiz ne? Ne yapmamız gerekiyor? Bizden ne talep ediliyor? Ona bir bakalım. Okuyalım. Aufgabenstellung. Eine bekannte Freundin Antonia schreibt Ihnen. Sie möchte mit Ihnen eine Fahrradtour machen. Fragen Sie die Freundin. Wo treffen wir uns? Welcher Tag? Um wie viel Uhr? Wohin gehen wir? Bir tanıdığınız, yani bir arkadaşınız, ismi Antonia, size yazıyor. Sizinle birlikte bir bisiklet turu yapmak istiyor. Arkadaşınıza şu soruları sorun. Hangi soruları sormamızı istiyor? Wo treffen wir uns? Nerede buluşuyoruz? Welcher Tag? Hangi gün? Um wie viel Uhr? Saat kaçta? Wohin gehen wir? Nereye gidiyoruz? Circa 40 Wörter müssen geschrieben werden. Yaklaşık 40 kelime yazmamız gerekiyor. Burada 4 madde verilmiş. 3 maddeye mutlaka değinmemiz gerekiyor. Bu önemli. Şimdi örneğimize geçelim. İsmi bize verdiği için ismi olduğu gibi yazıyoruz. Liebe Antonia. Orada bize Antoni diyebilir, IE ile yazabilir veya Y ile yazabilir, Y ile yazabilir. Orada bize verilen ismin aynısını buraya yazıyoruz. Wie geht's dir? Ich hoffe, dass bei dir alles in Ordnung ist veya wie geht's dir? Ich hoffe, dass alles in Ordnung ist şeklinde de burada cümle yazabiliriz giriş cümlesi olarak. Ne diyoruz? Sevgili Antonia, nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Ich mache gerne mit, deshalb schreibe ich dir, das ist wirklich eine gute Idee. Ben de katılmak istiyorum, memnuniyetle katılmak istiyorum, severek katılmak istiyorum. Bu yüzden sana yazıyorum. Das ist wirklich eine gute Idee. Bu gerçekten çok güzel bir fikir. Kannst du mir bitte sagen, wohin wir fahren werden? Lütfen bana nereye gideceğimizi söyleyebilir misin? Lass mich auch wissen, wo wir uns treffen sollen. Lass mich auch wissen, beni bilgi sahibi et, bana bilgi ver. Neyle alakalı? Wo wir uns treffen sollen. Nerede buluşacağımızla alakalı bana bilgi ver lütfen.
Bitte teile mir die genaue Uhrzeit und den Tag mit, damit ich dementsprechend planen kann. Lütfen bana bildir. Neyi bildir? Bana söyle. Die genaue Uhrzeit, tam saati ve günü und den Tag. Damit ich planen kann, damit ich dementsprechend planen kann, damit ich planen kann. Ne demek istiyoruz biz burada? Planlama yapabilmem için, planlama yapmak için, planlama yapabilirim ona göre. Bana tam saati söylersen ve günü söylersen ona göre planlama yapabilirim. Ich würde mich freuen, wenn du mich über diese Punkte informieren könntest. Bu konular hakkında, bu sorular hakkında, bu maddeler hakkında, bu konular hakkında beni bilgilendirirsen çok sevinirim. Ich würde mich freuen, wenn cümlesi. Ich warte auf deine Antwort. Cevabını bekliyorum. Kapanış olarak da vielen Grüße Melissa diyerek mektubumuzu bitirebiliriz. Burada bütün maddelere değinmiş olduk. Nereye gidiyoruz? Nerede buluşuyoruz? Saat kaçta? Ve günü soruyoruz. Dolayısıyla giriş çıkış cümleler zaten standart. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Böylelikle birinci mektup örneğimizi tamamlamış olduk. İkinci örneğimize geçelim. Liebe Antonia, yine aynı şekilde. Wie geht es dir? Ich hoffe, alles ist gut bei dir. Nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Ich finde deine Idee super und möchte gern mitmachen. Ben senin fikrini harika buluyorum ve katılmak istiyorum. Severek katılmak istiyorum. Seninle beraber bisiklet turuna katılmak istiyorum. Kannst du mir sagen, wohin wir fahren? Bana nereye gideceğimizi söyleyebilir misin? Und wo treffen wir uns? Nerede buluşuyoruz? Bitte sag mir auch die Uhrzeit und den Tag. Bitte sag mir auch die Uhrzeit und den Tag, damit ich gut planen kann. Lütfen saati de bana söyle. Günü de söyle. Böylece iyi planlama yapabilirim. Böylece planlama yapabilirim. Ich warte auf deine Antwort. Cevabını bekliyorum. Liebe Grüße Melissa diye kapanışı yapabiliriz. Bunlar size örnek olsun diye bunları yazıyorum ben. Siz de kendi örneklerinizi oluşturabilirsiniz. Burada önemli olan yaklaşık 40 kelime. İkinci örneğimizde 53 kelime yazmışız. Birinci örneğimizde daha fazla yazmışız. Size uygun olan cümleleri alın, not alın. Size hangisi kolay geliyorsa onlar üzerinden çalışın, o cümleler üzerinden çalışın. Amacımız bu. Cümleleri kısaltabilirsiniz, uzatabilirsiniz, nasıl istiyorsanız. Bunlar size iskelet oluştursun. Yani cümle kurulumu anlamında cümle yapısı olarak nasıl cümleler kurabilirim? Bunlara bakabilirsiniz bu örneklerde. Böylelikle Antonia örneğimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma destek olursanız, üye olursanız çok sevinirim. Değerli geri bildirimlerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.